Rahatlık olarak en iyi Kyrie belki de. Taban tutuşu çığır açmış durumda. Yani Kyrie bu ayakkabıyı neden beğenmemiş gerçekten anlamıyorum. Bence harika bir ayakkabı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Yine bir kutu açılış videosu. Aynı heyecanla ilk günkü gibi. Ee, yeni bir ayakkabı, güzel bir ayakkabı, sansasyonel bir ayakkabı. Ee, çünkü bu ayakkabı ile ilgili ayakkabı çıkmadan önce çok ilginç haberler çıkmıştı. Tahmin ettiğiniz üzere kutudan da elimde Kyrie sekiz Infinity modeli var. Şöyle göstereyim size de kutusunu. Ee, Kyrie bu ayakkabıyı beğenmemişti biliyorsunuz. Bayağı bir olay olmuştu. Ee, detaylarına ineceğiz. Önce bir kutuya bakalım. Yani bir Kyrie kutusundan ne beklersiniz? Her zaman çılgın bir kutu olmasını beklersiniz. Dışı olmasa da içi, içi olmasa da dışı, her zaman bir yeri çılgın oluyor ayakkabının. Ee, burada Kyrie yazısını görüyoruz. İki tane ve sonsuzluk işareti var. Yan yatırılmış sekiz. İki tarafta Nike swoosh'u. Ee, kutunun alt deseninde çok fazla e, sembol var. Birçoğunun anlamını bilmiyorum. Bilen varsa lütfen bilgilendirsin. Ama mistik şeyler olduğuna eminim diyebilirim. Evet, şu kum saati P G'nin logosuna da benziyor. Ee, çok fazla sembol var. Gerçekten birçoğunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Şurada sanki on bir var. Ters on bir. Bu da Kyrie'nin forma numarası.
We cannot see it. It's light, it's invisible.
Yeah, you're right. It's hard to see. Evet, çoğu sembolün anlamını bilmiyorum. Bilen lütfen yazsın. Ee, ama cıvıl cıvıl bir kutu yine. Kırmızı ağırlıklı bir kutu. Burada Kyrie'nin logosunu görüyoruz yine. Onun dışında evet. Evet, logolar burada. Burada siyah halleri var. Hmm, hangisinin anlamını biliyoruz bakalım. Şu on bir Kyrie'nin forma numarasından geliyor diye düşünüyorum. Şurada e, A K var. Azure Kyrie olabilir. Kızının adı. Ee, onun dışında burada Yin Yang var. Burada kum saati var. P G'nin logosuna benziyor dediğim gibi. Burada bir hançer görüyorum. Çok ilginç yani, anlamaya çalışmayın, kafayı yersiniz. Hemen ayakkabıya geçelim. Evet, kutunun içi sade. Çünkü dışını cıvıl cıvıl yapmışlar. Ee, bu rengin adı alüminyum. Kyrie sekiz alüminyum. Ee, ya ilk bakışta ne görüyorum? Sanki biraz Kybrid modelini andırıyor değil mi? Hibrit modeline. Direkt o gözüme çarptı. Ve sanki nasıl diyeyim? Tombul bir ayakkabı. Kyrie yedi biliyorsunuz sanki böyle ince bir ayakkabıydı. Yani ince hatları vardı, keskin hatları. Bunun hatları o kadar keskin değil. Bu da ayakkabıyı rahat yapan şeylerden birisi aslında. Böyle ayakkabılar hep rahat oluyor. Şöyle diğer tarafını da çıkaralım.
Evet, ilk izlenim güzel aslında. İlk izlenimim fena değil. Ee, şimdi detaylarına bakacağız. Ha evet, dil kısmı o kadar etli ki, yani çok tombul bir dil kısmı var. Çok yumuşak. Bu çok hoşuma gitti. Burada yine evet sonsuzluk işareti var. Yani kum saati. Ee, burada Kyrie'nin logosunu görüyoruz. Yani evet, kullanılan materyal çok yumuşak ve nasıl diyeyim rahat. Ayağıma giymek için sabırsızlanıyorum açıkçası şu an. Ee, önce bir tartalım ayakkabıyı. Yine her videoda, her inceleme videosunda yaptığımız gibi. Bakalım ağırlık bakımından Kyrie bize her zaman hafiflik sunar. Bu ayakkabı da öyle mi? Evet, dört yüz otuz sekiz gram. Gördüğünüz gibi ayakkabının kırk altı numarası. Ee, mesela Kyrie yedi ile karşılaştıralım. SpongeBob'la benim eski SpongeBob'lar. dört yüz yirmi üç. Yani bir on, on gram fark var. Bu Kyrie beş. Kyrie beşten on gram daha ağır. Adidas Don üç ile karşılaştıralım. Ayakkabıyı bununla karşılaştırıyorum zaten. Evet, bir gram. Evet, dönüşüyle aynı ağırlıkta. Dönüşü, dönüşü birle, birle aynı ağırlıkta. Ee, hiç fena değil. Hiç fena değil. Ee, çok ağır olmaması bu ayakkabıyı guardlar için mükemmel yapıyor zaten. Çok hafif de değil, çok ağır da değil. Ee, tam ideal bir ayakkabı ağırlık olarak. Şimdi ayakkabının teknolojisine ve detaylarına geçelim. Evet, ilk dikkatimi çeken şey tavanın yumuşaklığı. Özellikle bu orta kısım, ayağın orta kısmı, burayı çok güzel ve yumuşak yapmışlar. E, bu ayakkabıda yine üst düzey bir taban tutuşu var tahmin edeceğiniz üzere. Bir Kyrie ayakkabısından bekleyeceğiniz ilk özellik üst düzey bir taban tutuşudur. Ve bu ayakkabı onun altını çok güzel dolduruyor. E, onun dışında ön tarafta Zoom Strobel kullanmışlar. E, bu da ayakkabıyı çok rahat bir hale getiriyor. Şöyle bastığınızda zaten hissediyorsunuz Zoom Strobel'i. Zoom Strobel'in özelliği ne? E, Air Zoom'un biraz değişik bir hali. Ayağınızın altında balon gibi bir his vermiyor. E, yani çok yüksekte hissetmiyorsunuz ama e, çok rahat ve tepkimesi çok kuvvetli bir taban teknolojisi. Sevdiğim bir taban teknolojisi. Arka tarafta da bildiğimiz klasik Air Zoom kullanılmış. Ee, <laughs> yine tabanda görüyorsunuz burada sekiz veya sonsuzluk işareti. Ee, ayrıca Air tabanı burada iç gösteriyor. İçini görebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik olmuş. Tabanda Kyrie'nin logosu var, imzası var. Ee, tabana bakıyoruz. Taban, evet, mor bir taban. Yine sekizin içinde Kyrie'nin logosu ve Nike swoosh'unu görüyoruz. Kyrie bu ayakkabıyı nasıl beğenmemiş anlamadım. Yani eline aldığında bile mükemmel duruyor ama Kyrie biliyorsunuz hep sansasyonel ayakkabılar istiyor. Tasarım biraz daha çılgın olsun istiyor. Eminim güzel renkleri, daha iyi renkleri de gelecektir. E, topuk kısmı çok dikkatimi çekti bu ayakkabının, bu arka kısmı. Burası baktığınızda yumuşak gibi duruyor değil mi? Ama çok sert bir yapı. Yani e, baksanıza şu o kadar sert ki ses geliyor. E, tabandan bir darbe almanız imkansız o yüzden. Üst taraf biraz daha yumuşak olması gerektiği gibi ama alt tarafı çok sert ve ayağınızı çok iyi koruyor. Onun dışında ayakkabıda ilginç bir özellik var.
Burada e, ayakkabı çıkıntıları var ayakkabının, gördüğünüz gibi. Sanki bir su yolu gibi. Bu da ayakkabının aslında tutuşunu arttırıyor. Yani ayakkabının taban kısmı yayvan olduğu için yere daha iyi yapışıyor. E, ve açıkçası bu da bilek burkulmalarını önlüyor. Yine aynı şeyi burada da söyleyebilirim. Ayakkabının ön tarafında. Yani ayağınız burada mesela ama tabanınız daha da uzuyor. Ayak tabanı daha da uzuyor ayakkabının. Bu da bilek, bilek burkulmalarını önlüyor. O yüzden çok güzel bir ayakkabı olmuş o yönden de. Evet, bu taraf bence çabuk zarar görecek ama yine de güzel bir ekleme olmuş. Yani şu plastik yapı bence siz basketbol oynadıkça burası eriyecek veya bir yere vurduğunuzda kırılacak. Çok çürük değil ama yine de zamanla aşınacaktır. Burada Strobel yazıyor. Onun dışında bazı harfler var. E, O, E, O, O, N. Ne anlama geldiğini bilmiyorum bunun ama Strobel yazısını okuyabiliyoruz. Evet, güzel olmuş. Özellikle bu ayağın ön tarafı, sağ tarafı işte yapılan hızlı hareketlerde, yanal hareketlerde size çok yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. E, tabanda yine evet çok ilginç desenler var. Yine ilginç yazılar var. E, ön tarafta Forefoot F F Zoom Strobel yazıyor. Ayağın ön tarafında. Yani ön tarafta Zoom Strobel kullandıklarını belirtmişler. Arka tarafta da şu sekizin içerisinde Air Zoom yazıyor. Çünkü topukta da Air Zoom var. Ee, onun dışında şurada güzel bir yazı var. Evet, burada Azuri yazıyor. Ee, Azuri biliyorsunuz Kyrie'nin kızının ismi. Ee, onun yanında Roman rakamlarıyla on bir X X üç. Sanırım Azuri'nin doğum tarihini e, Roman rakamlarıyla yazmaya çalışmışlar. Ee, burada yine ta-, sanıyorum ki Mısır mitolojisinden gelen e, desenler var. Anlamlarını bilmiyorum ama Kyrie böyle şeylere çok meraklı. Evet, burası da çok yumuşak bu arada, bakarken fark ettim. Ee, taban güzel, materyaller kaliteli. Ee, ayakkabı böyle çok rahatmış gibi bir his veriyor bana. Şimdi ayağı deneyeceğiz. Yani şu taraf, özellikle şu dil kısmı, arka kısmı. Yani ayak içi konforu bence üst düzey olacak. Ee, Kyrie yedinin ayak içi konforunu ben açıkçası çok beğenmiyorum. Umarım bunu beğenirim. Ha, bir iyileştirme daha var bu ayakkabıda ki bence bu çok önemli. Ona da yakından bakalım. Come closer please. Ee, Kyrie yedinin e, bu kısmında, e, yani bağcık bağlama kısmında e, bayağı bir hasar e, alma oranı yüksekti. Yani bağcığı bağlarken birçok kişi bağcığın koptuğunu, buralarda hasar aldığını söylemişti. Ama bunda e, ona dikkat etmişler ve burayı ekstra deri bir destekle desteklemişler. Gördüğünüz gibi bağcık kısmı hem sağlam içindeki hem de üstünde deri bir katman var. Yani e, Kyrie yedide yaşadığınız problemleri bunda yaşayacağınızı düşünmüyorum. E, bağcık bölümünü çok sağlam yapmışlar ki bence bu harika bir şey. Çünkü ayakkabının uzun süre gitmesi çok önemli. E, yani herkes e, Yani haftada bir ayakkabı alamıyor çünkü ayakkabıya bir şey olduğu zaman büyük sorunlar yaşayabiliyoruz. E, o yönden de çok beğendim bu ayakkabıyı. E, onun dışında dışarıda kullanıma gelecek olursak, e, bu ayakkabıyı dışarıda kullanmanızı çok tavsiye etmem. E, ama çok narin bir ayakkabı da değil. Yani bir Jordan otuz altı gibi de değil. O yüzden yüzde elli yüzde elli diyebilirim. Yine de, e, çok tavsiye etmiyorum dediğim gibi. Fiyatı şu anda bin dokuz yüz lira, e, Nike nokta com'da. Zam gelmediyse tabii, her gün zam geliyor bildiğiniz üzere. Tercih edilebilir mi? Kesinlikle edilebilir. E, Kyrie ayakkabısı sizi asla üzmez. E, uzun süredir bu böyle. Ve bu ayakkabının dünyada en çok satılan ayakkabı olmasında bir sebebi var. Yani Kyrie serisinin en çok satılan basketbol ayakkabı serisi olmasının bir sebebi var. Mükemmel taban tutuşu, e, çok güzel tasarımlar, canlı renkler, her zaman Kyrie basketbol ayakkabıları çok satılıyor. E, evet, daha fazla uzatmayacağım. E, ayakkabıyı bir ayağımızda deneyelim. Sonra yorumlara devam ederiz. Ee, sanırım bundan sonra en sık giyeceğim ayakkabıyı buldum. <laughs> İnanılmaz bir ayakkabı. Neden diyeceksiniz? Özellikle şu bilek kısmında, e, o kadar çok, nasıl diyeyim, sanki yastıklarla bu bilek kısmını öyle bir desteklemişler ki mükemmel, <laughs> yani yorum bile yapamıyorum. Çok rahat hissettiriyor ayakkabı. Ve diğer Kyrie ayakkabılarında bu özelliği bulmak çok zor. Ayak içi konforu çok yüksek değildir Kyrie'lerin. Fiyatları da çok yüksek olmadığı için. Ee, mesela şununla karşılaştıralım.
Mesela ikisinin şu dil kısmına bakıyorum. Bunun dil kısmı o kadar ince ki Kybrid S iki tamam, tasarımına bir şey demiyorum ama e, ayak bileğinin rahatlığı açısından kesinlikle bunun eline su dökemez. E, burayı o kadar yastıkla donatmışlar ki müthiş hissediyorum. E, taban tutuşunda şöyle bir sıkıntısı var bu ayakkabının. Bir e, break-in time'a ihtiyacı var. Yani bre- ayakkabının e, tabanını kırmanız gerekiyor. E, nasıl kırmanız gerekiyor? Yani bir iki antrenman giymeniz gerekiyor ki taban tutuşu maksimum verimi versin. E, ne bileyim ilk mağazadan alıp giydiğiniz an size aynı taban tutuşunu vermiyor. O yüzden bir iki antrenman sabretmenizi istiyorum alırsanız. E, üst kısım da çok rahat hissettiriyor ve burası hava alan e, boşluklu bir materyal kullanılmış burada. Hem hava alıyor hem de sağlam bir yapı. E, ne kadar sağlam olursa olsun bunda ekstra bir destek koymadıkları için diğer modellerde olan, mesela bu modelde gördüğünüz gibi burada ekstra bir destek var yırtılmaları önlemek için. Bunda o yok. O yüzden önden açılabilir bu model. Emin değilim ne kadar kullanımlı açılır ama e, ayak, ayak, yani ayaklarınıza çok basmalarına izin vermeyin diyeyim size. E, onun dışında bağcık sistemi de çok iyi. Bağcığı ben çok iyi sıkmadığım halde e, ayağım içinde çok rahat ve e, sağlam hissediyorum ayağımı. Yani mükemmel açıkçası, ben bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. Bu ayakkabıyı bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. E, ama çok beğendim. Ya umuyorum siz de beğenirsiniz. E, alan arkadaşlar varsa lütfen siz de yorumlarınızı belirtin aşağıda. E, yani başka ne denebilir ki bu ayakkabı hakkında? Bu arada bu rengi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bence fena bir rengi değil ama mutlaka daha iyi renkleri çıkacaktır. Ee, bu ayakkabıda mismatch yapmayı düşünüyorum. Yani başka bir rengi çıkınca o rengin de aynı numarasını alıp farklı ayağa farklı renkleri giymeyi düşünüyorum. Ee, what do you think about this shoe? What's your opinion?
I mean, I like it. They look very similar to the other shoes, kinda, yeah, like cousins.
This one, yeah? Yeah, they are same line, kind of line.
<laughs> Yeah, so they look similar. Just color scheme looks different. I don't know, maybe technology improved as well.
That's good. You like the colorway, yeah?
Yeah, but I think because I like blue, so.
Yeah, yeah, yeah. Biased opinion. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, umuyorum videoyu beğendiniz. Ee, bu kanalın amacı, amaçlarından birisi basketbol ayakkabısı alırken bu kanalı ziyaret etmeniz. Ee, bu kanalı ziyaret edip basketbol ayakkabısı almanız. Tüm ayakkabılarla ilgili inceleme çekmeye çalışıyorum. İstediğiniz ayakkabı olursa aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.